Sürekli kendimi geliştiriyorum. Adımlarımı e, sayarak atıyorum. Yani üç beş değil de teker teker atarak, bir de e, hayat o kadar hızlı akıyor ki zamanla da ayak uydurmak gerekiyor. Dünyayı çok araştırıyorum. Benim alanımda insanlar neler yapıyor, neler keşfediyor. E, biraz matematikle aram iyi olduğu için e, dünyayı da ben tamamıyla matematiğe bağlıyorum. Hani yaptığım her şovda matematik var. Aldığımız nefeste matematik var. Ne bileyim, soluduğumuz havada matematik var. Bundan dolayı insanları da biraz araştırdıkça kendini her zaman yukarıda tutuyorsun ve dünyada tek olma gayretiyle adımlar atıyorum açıkçası. Her alanda başarılı olma gayretim var ve bu başarıyı ellerimde tutmak istiyorum. Çünkü geleceğime, gelecekteki kızıma özellikle bir şeyler bırakmak istiyorum. Yani öngörülerim var, öngörülerim var sadece. Geleceği göremem, gaybı Allah bilir ama benim sadece öngörülerim var. Ama ona göre hareket etmiyorum, ona göre hayatımı şekillendirmiyorum. Anı yaşıyorum ve ana göre hareket ediyorum. O şekilde hareket edersen film gibi bir hayatın olur, bunu da ben istemem. Çünkü filmin her zaman bir fragmanı olur. Fragmanı görmek de pek hoş bir şey değil.